Per TV Ana Haber başlıyor. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, AK Parti hükümetine tepki gösterdi. Milletvekili Genç, AK Parti'nin Merkez Bankası'nın ihtiyat akçelerini deprem bölgesinin yaralarını sarmakta kullanılsaydı daha etkin olacağını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada iktidarı eleştirdi.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. 6 Şubat depreminin yıl dönümünde kaybettiğimiz 53.537 vatandaşımızı rahmetle anıyorum.
Vekil Genç, AK Parti iktidarının Merkez Bankası'nın ihtiyat akçelerinin keyiflerine göre bütçeye aktardığını belirtti ve bu paranın deprem bölgelerini ayağa kaldırmak amacıyla kullanılsaydı daha yararlı olacağını söyledi.
11 ilimizi etkileyen depremin ardından bölgeye baktığımızda taahhüt edilen konutların çok azının bitirildiğini görüyoruz. Hal böyle olunca söylemeden geçemeyeceğim. Bir önceki seçimlerde seçim öncesi... Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. 6 Şubat depreminin yıl dönümünde kaybettiğimiz 53.537 vatandaşımızı rahmetle anıyorum. 11 ilimizi etkileyen depremin ardından bölgeye baktığımızda taahhüt edilen konutların çok azının bitirildiğini görüyoruz. Hal böyle olunca söylemeden geçemeyeceğim. Bir önceki seçimlerde seçim öncesi AKP iktidarı Merkez Bankası'nın ihtiyat akçelerini keşke keyfiyetine göre bütçeye aktarmayıp kefen parası olarak da nitelendirilen Cumhuriyet hükümetlerinin biriktirdiği bu paraları bölgede amacına uygun şekilde kullanır ve depremin yaralarını sarmakta çok daha etkin olurduk diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Ülkü Ocakları İl Başkanı Halit Yağmur ve yönetimini makamında ağırladı. Hem kent merkezinde hem de ilçelerde yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, kamu kurum kuruluşlarının yanı sıra oda, dernek ve teşkilatlarla da sık sık bir araya geliyor. Bu kapsamda Kayseri Ülkü Ocakları İl Başkanı Halit Yağmur ve Ocak Yönetimi Başkan Büyükkılıç'a nezaket ziyaretinde bulundu. Başkanlık makamında gerçekleşen ziyarette Büyükkılıç, sizlere her zaman vatanına, milletine, devletine sevdalı bir anlayışın sahibi bir gençlik olarak görüyoruz. İyi ki varsınız. İnşallah hep birlikte Kayserimizi daha iyi yerlere getireceğiz ve geliştireceğiz dedi. Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanı Yağmur'da Başkan Büyükkılıç'a kente yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkürlerini iletti. Yağmur ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhur İttifakı Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gösterilen Büyükkılıç'ı tebrik etti. İYİ Parti Melikgazi Belediye Başkan adayı Sedat Kılınç projelerini açıklamayı sürdürüyor. Kılınç, tarıma dayalı sera ihtisas ve Meliktim projelerini vatandaşlarla paylaştı.
Yenilenebilir enerjiyle yapacağımız tarıma dayalı sera ihtisas organize sanayi projemiz.
İYİ Parti Melikgazi Belediye Başkan Adayı Sedat Kılınç projelerini açıklamayı sürdürüyor.
2 milyon metrekare alanda kuracağımız güneş panelleri ile enerjisini de kendi üretecek projemizde binlerce çiftçimize istihdam sağlayacağız.
Kılınç vatandaşlarla bir araya gelirken bir yandan da projelerini kamuoyuyla paylaşıyor. İki yeni proje duyuran Sedat Kılınç, tarıma dayalı sera ihtisas ve Meliktim projelerinin detaylarını açıkladı.
Ayrıca Melikgazi ilçemizde meyve sebze ihtiyacını da karşılayacağız. 2 milyon metre yenilenebilir enerjiyle yapacağımız tarıma dayalı sera ihtisas organize sanayi projemiz. 2 milyon metrekare alanda kuracağımız güneş panelleri ile enerjisini de kendi üretecek projemizde binlerce çiftçimize istihdam sağlayacağız. Ayrıca Melikgazi ilçemizde meyve sebze ihtiyacını da karşılayacağız. 2 milyon metrekareye kuracağımız seralarda güneş panelleriyle enerjisini de kendi üretecek. Binlerce çiftçimize istihdam sağlayacak olan sera organize projemiz ayrıca Melikgazi ilçemizin sebze ihtiyacını da karşılamış olacak. Meliktim projemiz. Meliktim projemiz ile sokaklarımız daha güvenli hale gelecek. Eski mahalle kültürüne yeniden kavuşacağız. Mahallelerimizin büyüklüğüne göre 20 kişi ile 50 kişi arasında değişen Melik timlerimiz mahallelerimizde hem emniyeti sağlayacak, hem uyuşturucuyla mücadele edecek, hem de sokakta dolaşan insanlarımıza yol arkadaşlığı yapacak.
İYİ Parti Akkışla Belediye Başkan Adayı Osman Türk, Akkışla'daki bazı mahallelerin hala asfalt yüzü görmediğini dile getirdi. Osman Türk ayrıca AK Parti hükümetinin uyguladığı gönül belediyeciliğin vatandaşı çamur içerisinde bıraktığını söyledi.
KayseriBüyükşehirBelediyesi, Akkışla Belediyesi, Sayın Akkışla Belediye'mizin başkanlığı, görmüş olduğunuz üzere 5 yıldır iktidarda olan, aslında 28 yıldır tüm Türkiye'mizin iktidarında yer alan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir belediyesi mevcut. Görmüş olduğunuz gibi 5 yıldır da burada Akim Mahallesi'nin en işlek caddesindeyiz ve hala asfaltı dahi göremeyen, asfaltı görememiş bir mahalledeyiz.
İYİ Parti Akkışla Belediye Başkan Adayı Osman Türk bu sözlerle Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesine seslenerek bazı mahallelerin hala asfaltı göremediğini dile getirdi. AK Parti hükümetinin uyguladığı gönül belediyeciliğinin vatandaşı çamur içinde bıraktığını sözlerine ekleyen Osman Türk, Büyükşehir ve ilçe belediyesine tepki gösterdi.
Bu yol sürekli vatandaşlar tarafından kullanılan bir yol. Evet, Akkışla'yı attınız bir Kayseri'mizin bir ucunda. Tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Sorsak doğalgaz getirdik diyorsunuz. Ama 28 yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyesi görmüş olduğunuz gibi vatandaşa gönül belediyeciliği yapıyoruz derken çamurun içinde bırakıyor.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu memleketin çocuğu, bu memleketin yavrusu, bu memleketin insanına hiç mi değer vermiyorsunuz? Hiç mi bu insanlara en ufacık da olsa yaptığınız gönül belediyeciliğinde bir azıcık da olsa şuraya bir parke taşı da mı getirip döşettiremediniz? Mahalle mahalle, kapı kapı taş gönderiyorsunuz ya. Ama bir ana caddeye, bir ana işlek yola geldiği zaman bizim içimiz acıyor. Akim Mahallesi'ndeyim. Akim Mahallesi'nin sorunlarıyla karşınızdayım. Bir belediye başkan adayı olarak, Osman Türk olarak, Türkmen diyarının bir evladı olarak sizi böyle bir çamurun içerisinde bırakanlara karşı geliyoruz. Geliyorum. İnşallah hepinizin yüzü gülecek. Sizler her şeyden önce birer insan evladıyız. İnsana insana değer verildiği gibi hareket edilmesi gerekir. Ama sizler değer vermiyorsunuz. Verdiğiniz değer bu.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Kentsel Dönüşüm Değerlendirme Toplantısı düzenleyerek müteahhit, mimar ve mühendislerle bir araya geldi.
Melikgazi Belediyesi olarak hakikaten
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Kentsel Dönüşüm Değerlendirme Toplantısına katıldı. Yapılan kentsel dönüşüm çalışmaları ve yapılacak olan yeni çalışmalarla ilgili katılımcıları bilgilendiren ve önerileri dinleyen Başkan Palancıoğlu, Altınoluk, Bahçeli Evler Yatay Mimari Konut Projesi hakkında da müteahhit firmalara detaylı bilgi verdi. Mimari olarak şehirlerin bir kimliği olması gerektiğini ve bu yönde projelerin yapılması gerektiğini vurgulayan Başkan Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak sorunsuz bir kentsel dönüşüm süreci yürütüyoruz. Bunda tüm mesai arkadaşlarımızın emeği var. Şehirlerin kimliği olmalı diyerek Melikgazi'mize en nadide kimliği kazandırmak için gayret ediyoruz. Şu ana kadar Küçük Ali, Kazım Karabekir, Anbar'da tamamlanan 80 blok, 3872 adet daire bitirdik. Şu anda devam eden 65 adet blok ve 2517 adet daire var dedi.
Ambar bölgesi biraz daha yeni gelişen bölge olduğu için müteahhitler açısından cazip olsun diye oranları düşük tuttuk. Bilginiz olsun. Yıldırım Beyazıt birinci etapta 6 blok 228 daire çok hızlı bir şekilde tamamlanmak üzere. Ben tüm müteahhit arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle Doktor Sami İpek Bulvarı'nı üçerden 6 şerit haline getirdik, geliştirdik, yolu genişlettik, peyzajını yaptık. Kayseri'nin en güzel yollarından bir tanesi oldu. Bu yolun üstünde muazzam dikkat çeken bloklar. Ulaşımı çok kolay. Evet, Kazım Karabekir'de de Birinci etapta çalışan arkadaşlarımız biliyorlar. Muazzam bir memnuniyet söz konusu. Yani Kazım Karabekir, Küçük Ali her ikisinde bir memnuniyet çok yüksek. Evet. Bunu da yakında ihaleye çıkacağız. İşaretli, sarıyla işaretli alan hemen Çorakçılar Camii'nin çaprazı. Burası şehir merkezine çok yakın. 6158 metrekarelik bir alan.
Programa katılan müteahhitler ise yatay mimari projesi olan Altınoluk Bahçeli Evler Konut Projesi için Başkan Palancıoğlu'na teşekkür ederek bu konuda belediyenin öncü ve örnek olmasının çok önemli olduğunu dile getirdiler.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de Kayseri için bir ilk ve çok güzel iki katlı bu zamana kadar yapılmamıştı ama bundan sonra örnek olacak başkanımızın yaptığı inşallah bu proje. O yüzden bundan sonraki projeleri başkanımızın yaptığı projeye inşallah örnek olur. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Güzel bir fikir. Şehrimizin vizyonunu değiştireceğine inanıyorum. İnşallah bu öncü olacak. Müteahhit arkadaşlarımız da bizler de aynı yatay mimariyi devam ettirerek şehrimizin vizyonunu değiştireceğine inanıyorum.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, ilçenin kırsal mahallelerinden Kuruköprü, Kamber ve Yamaçlı'da askere gidecek gençlerin heyecanlarına ortak oldu.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Kuruköprü, Kamber ve Yamaçlı'da askere gidecek gençlerle bir araya geldi. Burada mahalle muhtarı Bilal Yardım, gençler ve aileleri tarafından ilgiyle karşılanan Başkan Yalçın, Mehmetçiklerin kınasını yakarak dua etti. Ardından hazırlanan pastayı gençlerle birlikte kesen Başkan Yalçın, kendilerine asker çantasının yanı sıra harçlık vererek mahalleden ayrıldı. Başkan Yalçın ikinci durağı ise Kamber Mahallesi oldu. Burada mahalle muhtarı Ömer Navruz ve mahalle sakinleriyle karşılaşan Başkan Yalçın, askere gidecek gençlere askeri malzemelerin yer aldığı sırt çantası hediye etti. Son olarak Yamaçlı Mahallesi'ne geçen Başkan Yalçın, Muhtar Serdar Özcan ve vatandaşlarla buluştu. Edilen duaların ardından gençlerin ellerine kınalarını yakan Başkan Yalçın, harçlık vererek askeri malzeme çantası hediye etti. Ziyaretlerin sonunda kısa bir değerlendirmede bulunan Başkan Yalçın, kırsal mahallelerimizdeki asker uğurlamasına katılarak gençlerimizin bu onurlu günlerine ortak olduk ifadelerini kullandı.
Nice yüzyıllar devam ettirsin. Sevgili Yamaçlılar, değerli hanım kardeşlerim, bu çocukların hepsi bizim için en önemli varlıklarımız, öyle değil mi? Sizin hepinizin en önemli varlığı çocuklarınız. Bu küçükler, orta yaşta olanlar, askere gidenler, gelenler, Cumhurbaşkanı'na sorsak en önemli varlığı nedir desek, vatandaşlarım der, gençlerim, çocuklarım der. Okulda öğretmene sorsak talebelerim der. Ana babaya sorsak evlatlarım. Büyüklere sorsak ninemize, dedemize, onlar da torunlarım der. Demek ki hepimizin en önemli varlığı Çocuklarımız, evlatlarımız. Allah zeval vermesin. Allah acılarını göstermesin. Ama en güzel tarafı işin şu, köyümüzden bugün bir asker gidiyor ve köyün hepsi burada. Sizi tebrik ediyorum. Alnınızdan, gönlünüzden öpüyorum. Cenab-ı Allah nice güzel mutluluklarla dolu günlerde sizleri, bizleri bir araya getirsin. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Biz de sizinle olmaktan mutluyuz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Allah güle güle en kısa zamanda gidip gelmeyi nasip etsin. Ondan sonra yine beraber. Bugün de Allah bunların ayağına taş değdirmesin. Bütün geçmişlere, şehitlerimize rahmet olsun. Allah sizden razı olsun. Teslim edeyim. Ondan sonra da harçlığını vereyim.
33 ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı olarak düzenlenen Kahramanlar 49 operasyonunda aralarında Kayseri'den 5 kişinin de dahil olduğu 147 şüpheli yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü, İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü'nce Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ankara, Antalya, Bingöl, Bitlis, Bolu, Bursa, Çorum, Diyarbakır, Düzce, Eskişehir, İstanbul, Gaziantep, İzmir, Karabük, Kayseri, Kırıkkale, Elazığ, Kırşehir, Kilis, Kocaeli, Konya, Kütahya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa ve Yalova'da düzenlenen DAEŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı operasyonda Kayseri'den 5 şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyon anına ilişkin görüntüleri paylaşarak yılın 365 günü, 4 mevsim, 12 ay gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecek ifadelerini kullandı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek öncülüğünde başlatılan Erdemlerimizle Varız projesine bir spor kulübü daha katıldı. Kesop Erva Spor Kulübü'nün açılışı düzenlenen törenle gerçekleşti.
O gün o mütevazi odada imzaladığımız protokol, Büyükşehir Belediye'mizin sözlerinin fazlasını yapmasıyla, Erva'daki yöneticilerin de üstlerine düşeni yapmasıyla beraber bugün çığ gibi büyüdü. 19. Spor Kulübümüzü açıyoruz.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek öncülüğünde başlatılan Erdemlerimizle Varız projesi kapsamında bir spor okulu daha hizmete başladı. Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından Melikgazi'nin İldem Cumhuriyet Mahallesi'nde yaptırılan Kesop Erva Spor Kulübü düzenlenen törenle açıldı. Törene Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'in yanı sıra belediye başkanları, kurum ve kuruluş temsilcilerinin yanı sıra öğrenciler ve vatandaşlar katılım sağladı.
Açılışı gerçekleştirilen spor kulübünde öğrencilere spor alanında çeşitli eğitimler verilecek.
Ve bir söz verdik. Kayseri'de her mahallede spor kulüpleri açacağız diye. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanımız Şeyhi Odakır ve yönetim kurulu üyeleri her olayda ellerini taşın altına koyuyorlar. Bu olayda da ahilik günü yaptığı konuşmanın hakkını vererek esnaflar olmadan gençlerimizin geleceğinde esnaf eli olmadan olmaz diyerek elini taşın altına koydukları için başkanım ayağa kalkar mısın? Başkanım yönetim de kalkabilir mi? Sizleri alkışlıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Gerçekten bizleri mutlu ettiniz. Bu gençlerimizi mutlu ettiniz. Allah sizlerden razı olsun.
Spor konusunda Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak ilçe belediyelerimizle birlikte yine aynı şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kayserimiz 2024'te Avrupa Spor Şehri olarak ilan edildi. Bunu herhalde biliyorsunuz. İşte siz bu Avrupa Spor Şehri'nin birer bireylerisiniz. Biz de sizlere layık olma yolunda hem spor AŞ'mizde hem diğer kurum ve kuruluşlarımızda en güzel şekliyle her semtte spora önem veriyor, destek veriyoruz ve inşallah daha da güzel çalışma yapacağımızı buradan ifade ediyoruz.
Geleceğimizin teminatı gençlerimizin kulübümüz vesilesiyle zihinlerinin dinç olması, bedenlerinin sağlıklı olmasını, kötü alışkanlıklardan uzak durmasını, topluma kazandırılmasını, dostluklarla, sevgi bağlarıyla meşgul olmalarını amaçlıyoruz. Bütün bunları yaparken elbette Sayın Valimizin ve ilgili kurumlarımızın ve Büyükşehir Belediye'mizin desteğini de burada alıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından yaptırılan Kesop Erva Spor Kulübü'nün açılışı Vali Gökmen Çiçek ve protokol üyeleri tarafından yapıldı.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayserispor Başkanı Ali Çamlı ile birlikte bir araya gelerek sarı kırmızılı taraftara transfer tahtası müjdesini verdi.
Şimdi buradan ilan ediyoruz. Tahta Allah'ın izniyle açıldı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Mondihome Kayseri Spor Başkanı Ali Çamlı ile birlikte bir araya gelerek sarı kırmızılı taraftarlara müjdeyi verdi. Transfer tahtasının açılmasının ardından Kayserispor'un ilk transferi forvet oyuncusu Daçkın Naz'ın da Başkan Büyükkılıç'a ilk maçta gol sözü verdi.
Gezdiğimiz yerlerde vatandaşlarımızın şu bizim tahta ne olacak diye gezdiğimiz yerlerde vatandaşlarımızın şu bizim tahta ne olacak diye her yerde sorulan bu sorular. Anlaşılan bu soru herkesin kafasını meşgul ediyor. Şimdi buradan ilan ediyoruz. Tahta Allah'ın izniyle açıldı.
Bütün özverili katkı için kulübüm adına ve şehrim adına Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Böyle kaliteli oyuncular da inşallah gelince aynı kaybının insanı biz de keyif alıyoruz.
Avec l'addition des joueurs comme ça qui ont fait concernant ton arrivée à Kayseri. Özellikle buraya gelmiş olduğum için çok mutluyum. Kayserispor'a imza attığı için. Burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum.
Sarı kırmızılı yöneticilerin yapamadığını yine Kayseri siyasi gücü ve iş adamları yaptı. Kayserispor'un transfer yasağı kaldırıldı.
Süper Lig'de mücadele veren Kayserispor'un transfer yasağı kaldırıldı. Kayserispor yönetiminin üstesinden gelemediği transfer yasağı siyasi iradenin girişimleri ve iş adamlarının desteği neticesinde çözüme kavuşturuldu. Sezon başında büyük destek olan Erciyes Anadolu Holding devre arası transfer yasağı döneminde de şirketleri vasıtasıyla Kayserispor'a önemli ekonomik katkı sağladı. Erciyes Anadolu Holding CEO'su Alparslan Baki Ertekin de sosyal paylaşım sitesindeki hesabından yasağın kalkması adına şirket olarak gereken desteği verdiklerini açıkladı. Kayserispor Kulübü yasağın kaldırılması üzerine transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı Kırmızılar prensip anlaşmasına vardı ve Kayseri'ye getirdiği forvet Dakıs Naz'ın ve orta saha oyuncusu Otabek Şükroy ile sözleşme yapacak. Ayrıca 2 veya 3 futbolcu ile de yarına kadar sözleşme yapılacağı bilgisine ulaşıldı.
Bölgesel Amatör Lig 11. grupta mücadele veren Develi Gücü Yatağan Spor'dan Hasan Pamuk'la anlaştı.
Bölgesel Amatör Lig 11. grupta mücadele veren Develi Gücü kadrosuna bir takviye daha yaptı. Ligin ikinci yarısında başarılı bir grafik çizmek isteyen Kırmızı Siyahlar geçen sezonu Yatağan Spor'da geçiren Hasan Pamuk ile anlaşmaya vardı. 2022 doğumlu kenar mevkinde oynayan Hasan Pamuk ile sözleşme yapan Kırmızı Siyahlar, daha önce Anadolu Üniversitesi takımından sol ön Mehmet Karamahmut, Talas Gücü Belediyespor'dan sol bek İbrahim Şahinkaya, Gebze Spor'dan stoper Abdülkadir Yıldırım, Bayburt Belediyespor'dan sağ bek Hüseyin Can Turhan ve Ömer Anlı Spor'dan forvet oyuncusu Batuhan Güvenç ile anlaşmıştı.
Türkiye Yıldızlar Karate Şampiyonası'na katılan Kayserili sporcular bir gümüş 4 bronz madalya kazandı. Türkiye Karate Federasyonu'nun 2024 yılı faaliyet programında yer alan Türkiye Yıldızlar Karate Şampiyonası gerçekleştirildi. 1-4 Şubat tarihleri arasında Adana'da yapılan şampiyonada Kayserili sporcular bir gümüş 4 bronz madalyanın sahibi oldu. 45 kiloda Emirhan Demir Türkiye ikincisi olurken erkek takım katada yarışan sporcularımızdan Eray Efe Karatay, Hasan Efe Yiğit Türk, Mustafa Selim Çetin ve Muhammed Eren Deniz Türkiye üçüncüsü oldu. Kayserili sporcular elde ettikleri başarılarla 27-30 Mayıs 2024 tarihlerinde Romanya'da yapılacak olan Balkan Karate Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etmeye hak kazandılar. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.